Kurtuluş diyorum artık. Neden benim Türk param değerli değil? Neden? Neden onların parası?
Doların artışını nasıl buluyorsunuz?
Kötü buluyorum. Onlara bir e, zarar yok. Adamlar nasıl olsa yani dolarla çalışıyor, euroyla çalışıyor. Onlara bir sıkıntı yok. Ama olan bize oluyor. Ekmek beş lira olmuş. Ha ben beş altı kişiyim evde. İşe gidiyorum. Nasıl bazlama yapayım? Mecbur.
Asgari ücretle beş kişi mi besliyorsunuz?
Evet. Yani neden onların parası bizim ülkemizde çok çok değer görüyor?
Peki mevcut hükümetten e, beklentiniz nedir?
Vallahi hak, yani halkına sahip çıksın.
Mülteciler gitsin.
Ya gitsinler tabii. Gitsinler. Herkes yani vatanına gitsin. Gelip de burada hakları yok keyif etmeye, tatil yapmaya hakları yok. Ha gelir tamam tatilini yapar gider ama yerleşmeye hakkı yok.
Ama onlar için biz çok ucuz bir ülkeyiz artık.
Çok çok ucuzuz. Öyle böyle değil. Bizle dalga geçiyorlar biliyor musun?
Niçin?
Niçin? Bizi aşağılıyorlar. Onlarda para var, bizde yok. Onların herkes e, abisi babası Kanada'da yaşıyor. Bunlar buraya para yolluyorlar, rahat yaşıyorlar. Hiçbirinin bir Suriyelinin hanımı çalışıyor mu gördünüz mü? Çalışan var mı? Çalışan var mı? Göster bana. Hepsi evlerinde hanım hatunlar. Ama bizler gidiyoruz. Sabahın yedisinde, akşam yedisinde bir de mesai düşün ona kadar. Aman üç beş kuruş fazla kazanalım diye. Bu şekiliz biz burada.
Evet, teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.